Bugün evlatlara şundan vereceğim arkadaşlar. Bu bizim burada mayalı diye geçer. Bunu çok seviyorlar. Al oğlum. Yani şöyle ki içine hem süt hem yumurta hem işte ee, zeytinyağı da koydum. Al kızım, tut bakayım. Hoppala. Şimdi aşağı gitmiyorum. Buradan vermek daha kolay. Al kızım. Aferin. Şila. Şila. Allah aşkım tut tut tut. Tavuğum sedin mi oğlum? Bunlar çok doyurucu arkadaşlar gerçekten. Hem de kendim yaptım yani. Taptaze. <laughs> Gerçekten. Biz de bunu kendimiz için yapıp yiyoruz. Ya, bitti mi aşkım? Al bakayım, tut kızım. Aferin kızım. Al bakayım. Hop. Bak ya hiç tutmuyor. Oğlum sen ne çabuk bitiriyorsun lan. Cesur o kadar seviyor ki arkadaşlar bunu. O kadar yumuşak ki bakın yumuşacık. Yani ikiye falan daha sabah yaptım. Al bakayım oğlum. Al bakayım. Arada bunlara yapıyorum. Yine işte içinde şey yok. Ee, ne derler, birazcık yanlış, şunları da alayım. Ne, ne derler ona? Arpa unu yok ama arpa unu olsa daha iyi olurdu. Sırf beyaz unla yaptım. Al oğlum bir tane daha sen ye hadi bakayım. Aks, aks, aks. Aferin kızım. Aks. Tanya. Aks. Tut. Aferin kızım. Bu biraz büyük olmuş. Al, al kızım. Al oğlum. Bakın Cesur nasıl yiyor. Oy seni yaradana kurban. Al oğlum al. Tut. Hop. Hoş geldin. Yedin mi yemeklerini? Ha sana al, sana da bundan vereyim. Al. Yiyecek misin? Tabii sen az önce bun, buna kemik verdim. Şey tavuk verdim. Çiğ tavuk. Oy oğlum oy. Al bakayım oğlum. Cesur al. Cesur al. Cesur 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 tut. Cesur tut. Cesur tut. Aferin.